Merhabalar hanımlar, hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere yine çok güzel bir oya modeli hazırladım. Onun yapılışını anlatacağım. İnşallah sizler de modelimi beğenirsiniz. Gördüğünüz gibi bu renklerimi kullanacağım. Yeşil rengim her zaman kullandığım Altın Başak 434 numara. Çizmeli 605 numara. Yabalı 1524 numara. Tığımı da 21 numara kullanacağım. Hemen modelimizin yapılışına geçelim. Evet, bir tane zincirimi oluşturuyorum hemen. Herhangi bir tığ battıya bir sık iğne yaparak ipimi sabitledim. 1, 2, 3 zincir çektim. Bir defa tığıma ipimi aldım. Bir sonraki tığ battıya batarak 2, 2. 1, 2, 3, 4 zincir çektim. Aradan giriyorum. Trabzanın tepesine kapattım. Arada bir zincir çektim. Bir defa tığıma ipimi aldım. Bir sonraki tığ battıya batarak 2, 2. Üzerine 1, 2, 3, 4 zincir çekiyorum. Aradan girip trabzanın tepesine kapatıyorum. Bir zincir. Evet, çimenimizi bu şekilde yapıyoruz. İkili trabzan üzerine 4 zincir çektim. Trabzanın tepesine kapadım. Bir zincir. Bir defa tığıma ipimi aldım. Sıradaki tığ battıya batarak ikili bir trabzan. Üzerine 4 zincir çektim. Aradan girip trabzanın tepesine kapadım. Bir zincir. Bir tane daha yapacağım. 1, 2, 3, 4. Trabzanın tepesine kapadım. Bir zincir. Sıradaki tığ battıya ikili bir trabzan yapıyorum. Buraya pıtırcık yapmayacağım. Tekrar bir zincir çektim. Bir defa tığıma ipimi aldım. Bir sonraki tığ battıya batarak 2, 2. 1, 2, 3, 4 zincir. Trabzanın tepesine kapadım. Bir zincir. Bakın bir tane boş bıraktık. Tekrar bir defa tığıma ipimi aldım. Bir sonraki tığ battıya batarak 2, 2. Şimdi burada 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 zincir çektim. Modelimi çevirdim. Bakın. Buradaki trabzanın tepesini sık iğne ile kapatıyorum. Bir zincir, hemen modelimin düz tarafını çevirdim ve yuvaya bir sık iğne ile geçiş yaptım. Buraya 1, 2, 3, 4 zincir çektim. 2 defa tığımı ipimi doladım. Yuvaya girdim. Önce 1, sonra 2, 2, 2. 1, 2, 3, 4, 5 zincir çektim. Aradan girdim. Trabzanın tepesine kapadım ve buraya sık iğne yapıyorum. 1, 2, 3, 4. 5. dibindeki yuvaya.
1, 2, 3, 4 zincir çektim. 2 defa tığıma ipimi doladım. Tekrar yuvaya girdim. Önce 1, sonra 2, 2, 2. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 zincir çekiyorum. Aradan girdim. Trabzanın tepesini kapadım. Kapadıktan sonra 1, 2, 3, 4. Beşinciyi tekrar dibindeki yuvaya. 1, 2, 3, 4 zincir çektim. 2 defa tığıma ipimi aldım. Önce 1, sonra 2, 2, 2. 1, 2, 3, 4, 5 zincir çektim. Aradan girdim, kapadım. Kapadıktan sonra 1, 2, 3, 4. Beşinciyi tekrar dibindeki yuvaya. Bakın bu şekilde ortadakinin zincirini birazcık daha fazla yaptık. Buraya çiçeğimizin gövdesini yapacağız. Şimdi burada tekrar bir zincir çekiyorum. Bir defa tığıma ipimi aldım. Bir sonraki tığ battıya batarak 2, 2. Tekrar çimen kısmını yapıyoruz. Üzerine 4 zincir çektim. Aradan girdim, kapadım. Bir zincir, bir defa tığıma ipimi aldım. Sıradaki tığ battıya batarak 2, 2, üzerine 4 zincir, aradan girdim, kapadım. Bir zincir. Tekrar 4 zincir çektim. Trabzanın tepesine kapadım. Bir zincir çektim arada. İkili bir trabzan. 4 zincir. Trabzanın tepesini kapadım. Bir zincir. Evet, ben şimdi kamera arkasında hemen bir tane daha çiçek yuvası yapacağım ve ara kısmını ayarlayacağım. Ne kadar bırakacağımı. Daha sonra üzerinin çiçeklerini hep birlikte yapalım. Evet hanımlar, ben diğer çiçeğimi yapacağım yuvamı da hazırladım. Gördüğünüz gibi iki tane çiçeğimin arasında da ben 12 tane pıtırcıklı trabzan yaptım. Tabii ki sizler yine de istediğiniz arayı verebilirsiniz. Renkli ipimi aldım. Hemen bir tane zincirimi oluşturuyorum. Bakın buradaki birinci yaprağıma ipimi sabitliyorum. 3 tane küçük küçük yapraklarımız var. 1, 2 zincir çektim. Bir defa tığıma ipimi aldım. Tekrar yuvaya girdim. 2, 2. Bir defa tığıma ipimi aldım. Yuvaya giriyorum. Önce 1, sonra 2, sonra 2. 2 defa tığıma ipimi aldım. 2, 2, 2. Tekrar 2 defa tığıma ipimi aldım. Önce 1, sonra 2, 2, 2. Bu şekilde küçük bir yaprak oluşturduk. Buraya 4 tane zincir çekiyorum.
Trabzanın arasından girerek kapadım. 2 zincir çektim. Tekrar trabzanı kapatıyorum. 2 zincir, trabzanı kapadım. 2 zincir, trabzanı kapadım. 4 oldu. Toplamda 5 tane yapıyorum. 5. Son olarak dibindeki yuvaya bir sık iğne. Yaprağımızı tamamladık. Şimdi buraya 1, 2, 3, 4 zincir çektim. Ortadaki yuvaya bir sık iğne ile geçiş yapıyorum. Şimdi birazcık kenara alacağım. Evet. 1, 2, 3 zincir çektim. Bir defa tığımı ipimi aldım. Yuvaya girdim. 2, 2. Bir defa tığımı ipimi aldım. Tekrar dibindeki yuvaya girdim. 2, 2 çıktım. 3 tane ikili trabzan yaptım. Burada 1, 2 zincir çekiyorum. Bir defa tığımı ipimi aldım. Tekrar dibindeki yuvaya batarak 2, 2. Bir defa tığımı ipimi alıyorum. İkisini bir, ikisini bir çıkıyorum. Ortaya 3 tane ikili trabzan yaptım. 1, 2 zincir çektim. Bir defa tığımı ipimi aldım. Tekrar yuvaya girerek ikili bir trabzan. 2 ve 3. Şimdi burada 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 zincir çektim. Modelimi çevirdim. 2 zincir çektiğimiz araya giriyorum. Kapatıyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Bir sonraki iki zincir çektiğim araya girdim, kapadım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 zincir. Bakın en baştaki zincirin arasından giriyorum. Zincirle trabzanın arasından buraya kapadım. 2 zincir çektim, modelimi çevirdim. Yuvaya bir sık iğne yaptım. 2 zincir dibine kapadım. 2 zincir çekiyorum, dibine kapatıyorum. 3 oldu. 4, 5 ve 6. Ortadaki yuvaya bir sık iğne ile geçiş yapıyorum. 2 zincir çektim. Dibine kapadım. 2 zincir. Tekrar dibine kapadım. 2 zincir. Dibine kapadım. Buraya da 6 tane yapacağım. 4 oldu. 5 ve 6. 6 tane minik minik pıtırcık oluşturduk. Sonuncu yuvaya bir sık iğne ile geçiş yapıyorum. 2 zincir, dibine kapadım. 2 zincir, dibine kapadım. 2 oldu. 3, 4, 5 ve 6. Evet, her yuvaya 6 tane minik minik pıtırcık yaptık. Şimdi burada 1, 2, 3 zincir çekiyorum. Tekrar bakın dibindeki yuvaya kapatıyorum. 1, 2, 3, 4 zincir çektim. Sonuncu dalımı sık iğne ile kapadım. 1, 2 zincir çektim. Bir defa tığıma ipimi aldım. Tekrar dibine batıyorum. 2, 2. Bir defa tığıma ipimi aldım. Önce 1, sonra 2, sonra 2. 2 defa tığıma ipimi aldım. 2, 2, 2. Son kez 2 defa tığıma ipimi aldım. Önce bir ilmeğimi, diğerlerini ikişer ikişer. 1, 2, 3, 4 zincir çektim. Trabzanı kapadım. 2 zincir, dibine kapadım. 2 zincir, dibine kapadım. 2 zincir, tekrar dibine kapadım. 5 tane minik minik pıtırcık oluşturduk. Son olarak dibindeki yuvaya bir sık iğne yapıyorum. Üzerine bir zincir çektim. İpimi burada kesiyorum.
Evet hanımlar, ben hemen hızlıca diğer çiçeğimi de kamera arkasında tamamladım. İplerimi temizledim. Gördüğünüz gibi modelimin son hali bu şekilde oluyor. Gerçekten çok güzel ve gösterişli bir model oldu. Şu anda ütüsüz hali, bakın kalıp gibi duruyor. Şu şekilde de göstereyim. Gerçekten çok muntazam duran bir model oldu. Bence yapılmaya kesinlikle değecek bir model. Sizlere de kesinlikle tavsiye ederim. İnşallah sizler de beğenmişsinizdir. Eğer beğendiyseniz bir like atmayı unutmayın. Kanalıma hala abone değilseniz ücretsiz bir şekilde abone olabilirsiniz. Bildirimlerinizi tüm olarak aktif hale getirirseniz yeni attığım tüm videolardan anında haberdar olursunuz. Evet, bugünlük videom bu kadar. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Hoşça kalın.